Bir hakikat tarafı yok dedi.
İstanbul'da Bağcılar ve Güngören iftar sofrasında buluştu. İki ilçenin kesiştiği sokakta 1 kilometrelik sofra kuruldu. 5000 kişi orucunu birlikte açtı.
1 kilometrelik iftar sofrası konu komşuyu, hatta iki ilçeyi bir araya getirdi.
Sokak iftarları, mahalle iftarları yapıyorduk. 2 senedir de komşu ilçelerimizde iftarları yapıyoruz.
İstanbul'da her akşam sokak iftarları yapılıyor. Binlerce kişi iftarda buluşuyor. Her belediyenin sofrası ayrı. Ama dün akşam Bağcılar ve Güngören belediyeleri iki ilçenin kesiştiği sokakta komşu sofrası kurdu. Slogan şu: iki ilçe tek sofra. Arkam Güngören, hemen karşısı da Bağcılar. Kurulan bu uzun sofra iki ilçeyi birbirine bağladı ve aynı zamanda da 5000 kişiyi bir araya getirdi. Çoluk çocuk, genç yaşlı herkes oradaydı. Masalar saatler önce doldu.
Hep komşularımızla beraberiz. Komşular hep beraber toplandık. Çok memnunuz, güzel yani.
Sokak iftarı en çok da ev kadınlarını memnun etti. Çünkü sofrayı bu kez onlar değil, garsonlar kurdu. Sofra ayağınıza geldi.
Sofra ayağımıza geldi bugün. Sofra kurma derdimiz olmadı.
Ve iftar vakti, oruçlar hep birlikte açıldı. Menüde çorba, pilav ve kavurma vardı. Nasıl, keyifli mi oldu burada oruç açmak? İftar programı dualarla son buldu. Taksim Meydanı'nda kurulan sofraya gelenlerse onlar kadar şanslı değildi. İftara az bir süre kala yağmur başladı.
Yağmur yağınca mı kalktınız? Yağmur yağınca kalktık oğlum.
Nereye gideceksiniz şimdi?
Eve gideceğiz. Nereye gidelim?
Masaların çoğu boş kaldı. Kimi ise kaçmadı, ıslanmamak için önlem aldı, orucunu öyle açtı.
Sayın seyirciler, dün akşam televizyon